Maskeli Başkanlığından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aman. Bugün sizlere eee premium çekilişinin sonuçlarını göstereceğim. Biliyorsunuz ki böyle bir premium çekiliş yapmıştık. Eee, bunun cevabına bugün bakacağız beyler. Eee, ben burada herkesin adını yazdım. Adı olmayan yok yani şu anda burada. Herkes yazdı. Bu arada bu ne lan? Dur, böyle değildi bu. Heh, şurada vardı. Şu, heh, tamam. Şimdi eee, herkesi gördüğünüz gibi böyle yazdım. Ee, seçilecek asil Allah asıl talihli sayısı diyor. üç beyler. Ee, seçilecek yedek talihli, onu da üç yapacağız. Çekiliş yapıyorum beyler, hazır mısınız? Aa, üç tane premium vereceğim. Hepsinin şifresi değişiyor. üç iki bir go. Evet beyler, kazananlar bu şekilde. Asıl talihliler Talha, Talha Hüseyin Söyletmez, Burak Gaming ve Kuzenler oyunda. Ee, size şimdiden hayırlı olsun. Ee, yedek talihlerde Kalink Game, İsimsiz T V ve Uğurcan. Ee, eğer üstteki asıl talihlerden üçünden birine ee, ulaşamazsak, birisine ulaşamazsak önce Kalink Game'e, ee, diğerine de ulaşamazsak İsimsiz T V, diğerine de ulaşamazsak Uğurcan'a veriyoruz. Yani ü-, üstteki üçüne uğra-, e, üstteki üçüne ulaşamazsak size veriyorum. Ee, bakıyorum buradan da şu anda listeden ee, neydi? Kalink Game. Kalink Game abone olmuş beyler. İsimsiz T V'ye de bakalım. İsimsiz T V. Bu da abone olmuş. Uğurcan da abone olmuş beyler. Ee, şimdiden size hayırlı olsun. Bunlar da abone olmuş. Hepiniz abone olmuşsunuz. Teşekkür ederim. Videoya da like atmışsınız. Adamın dibisiniz. Bir sonraki çekiliş yaparsam artık. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.